O zaman müşteriyi bilgilendirelim. Bu detayı müşteri bilemez. Marka söylenmiyor ama sorarsanız herkes aynı ürünü kullanıyor. Biz neyi nasıl soracağız?
Orada araç sahiplerinin büyük haklılık payı var. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var. Herkes bir şey söylüyor ve sanki doğruymuş gibi de karşı tarafa anlatmaya çalışıyor. Yani sen şimdi bir Bowax'tan e, ürün hizmet alman başka bir şey. İşte bir gittin sokakta mahalle arasında bir yıkamadan P P F kaplama hizmeti alıyorsun. E, başına bir şey geldiğinde muhatabın kim? Adamın içeride iki tane su tankıyla iki maket bıçağı var. Adamın bütün yatırımı beş bin lira. Senin araban beş milyon. E sen karşında muhatap kıl diyorsun. Ya da geliyorsun onun fiyatıyla Bowax'ın fiyatını aynı noktaya kıyaslamaya çalışıyorsun. Kimden neyi satın alıyorsun? Mercedes'le Megane'daki şey de o, kısas da o aslında. Biri başka firma, başka bir ürün. Kalite, ürün kaliteleri, firma kaliteleri, firma büyüklükleri de değişiyor ya. Bunu kastetmek istiyorum aslında orada.
I ain't even drop no sauce to pop. I stay with a whole lot.